Efendim?
Benim ben. Ha, uyandırmadım ya. Ya nerede buluşacağımızı konuşmadıydık.
Düşündün mü bir yer?
E, yok belki sen düşünmüşsündür diye.
E benim de aklıma gelmiyor ki her deyince.
Ya kafamı toparlayamıyorum ki. Hani şey var, bileyim mi?
E, şeydeki değil değil mi?
Ee, ne diyeyim duyamayayım.
Bilmiyorum. E, sen tarif et, dinliyorum.
Dur bekle hele. Ha, şimdi dinle. Anladın mı?
Evet, tam anlayamadım. Neyse bulurum herhalde.
Günaydın baba.
Günaydın İsot. İki çuval un. E, ayrıca iyi bulgurun varsa ondan da yolla yirmi kilo.
Ne saçmalıyorsun?
E, bu kadar. Görüşürük.
Tamam tamam.
Dur bekle. Önce ben gireceğim.
Anne, kalkmadın mı sen daha?
Hmm.
E hadi kalk hadi, işe geç kalacağız.
Sen git. Ben gelemeyeceğim. Her tarafım dökülüyor.
Hasta mısın? Dalga geçme. Sen hasta olmazsın. Ateşin de yok.
Yalan mı söyleyeceğim sana? Bir halsizlik var üstümde işte, kalkamıyorum.
Tamam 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 kızma hemen. Bir şey istiyor musun?
İstemiyorum, oyalanma hadi sen git bir an önce.
Tamam ben gidiyorum. Sen yatmana bak.
Anlat durumu Ali Haydar Usta'ya, kusura bakmasın.
Tamam.
Aa, ama baba ya.
Hadi baba, yarım saat oldu.
İyi misin? Çayını da getireyim mi baba? Ay altıma yapacağım vallahi.
Vallahi ses yok. Alo.
Aa, inadı tuttu yine.
Uyudun mu orada baba?
Dedemi çağırayım. Korkar çıkar.
İyi vallahi kimi çağıracaksan çağır, ben şimdi.
Siz de kendinize kız mı diyorsunuz? Gömleğin düğmesi kopuk, pantolon ütüsüz. Böyle bakarsınız babanıza. Tu size kalıbınıza.
Sana da günaydın baba.
Hayırdır? Nereye hazırlık böyle?
Ayakkabılar boyadın mı İsot?
Yo, söylemedin ki.
O zaman şimdi söyleyeyim, hadi. Ne bakıyorsun yüzüme kızım?
Bir tuhaflık var.
Kesinlikle. Nereye gidiyorsun baba sen?
Ne demek nereye?
Bal gibi nereye? Nereye demek ne demekse o demek.
Ne dedin şimdi sen?
Ya vaktimi almayın, şey var. Düğün. Bizim Mehmet Bey'in kızı evlenir de.
Mehmet Bey kim?
Mehmet Bey'in kızı kim?
Sabah sabah düğün mü olur?
Ya çeneniz çekilmeye, patırtıyı kesin yahu. Ben erken gitmeye mecburum. Kebap yapacağım düğün konuklarına, tamam mı?
Biz niye tanımıyoruz bu Mehmet Bey'i?
Ya hesap mı vereceğim size? Arkadaşım işte. İlle tanımanız mı gerekiyor? Allah Allah!
Ne bağırıyorsun Ali Haydar?
Ah.
Babam iyi değil, hiç düşünmeyin.
Gördünüz mü yaptığınızı? Ha?
Çekin çekin.
Dur dede, benim durumum çok acil ya.
Sıran gelince girersin.
Sıra gelince girersin.
Niye fısıldıyorsun hala? Dedem kalktı.
Ha? E ne bileyim, kafamı koydunuz adamda.
Çabuk çık dede ne olur ya. Yoksa hoş olmayan şeyler olacak, karışmam.
Aa, anne sen burada mısın daha?
Hmm.
E, işe gitmeyecek misin?
Gitmeyeceğim kızım, iyi değilim. Başım ağrıyor, midem bulanıyor. Ulaş'a da söyledim, gitmeyeceğim.
O ne?
Aa, fırça. E, fırçaymış.
Fırça.
Hı, saç fırçası.
Ne işi var yatakta?
Uyutuyordum. Tövbe tövbe. Herhalde gece yatakta unuttum.
Benim okula gitmem lazım. Sen tek başına kalabilecek misin?
Git sen kızım git, o kadar da kötü değilim.
Anneanne uf olmuş. Gördün mü? Yazık. Biz de iyi giyinelim, üşütmeyelim. Bahar havası çarpar insanı ya.